Çok güzel. Bugün ne kadar güzel kıyafetleri değil mi?
Ay, ay, ay.
Bugün baba yılın köşe yazarı ödülünü alacak.
Oh ne güzel.
iki bin on altı yılının otuz bir otuz Mart'ı Mina ve Poyraz'la beraber gidiyor.
Ne güzel. Benim oğlum bir tanem benim.
Dede ve babaanneleriyle öpüşüyorlar evde ve buradan ödül törenine gideceğiz.
Canımsın benim.
Canım ol, canım, bu da canım olsun.
Mina çok güzel giyinmiş durumda. Muhteşem bir kıyafet. Poyraz inanılmaz bir kıyafet giymiş durumda.
Ay. <laughs> Çok güzel benim. Sağ olasın.
Dedesiyle beraber. Minacığım geç babaannenin dedenin yanına.
Çok teşekkür ederim. Bayağı teşekkür ederim. Yine teşekkür ederim.
Çok yaşa baba.
Canım benim.
Çok mu yaşayayım? Sen de çok yaşa aşkım benim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Canım. Kuzum.
Çünkü
Siz de çok yaşayın bir taneler.
Canım. Çok teşekkür ederim.
ödül alacağım.
Çünkü ödül alacağım.
Canım canım.
Evet bir tanem, sen de çok tatlısın.
Canım.
Gelirim her zaman senin ellerini öperim.
Oh oh. Ne güzel çocuklar var.
Her zaman, her zaman.
Ne güzel torunlarım var benim.
Her zaman, her zaman.
Ne güzel torunlarım var benim. Ne güzel torunlarım.
Muhteşemsiniz.
Oh, kurban olayım sana, kurban, kurban.
Gel.